Sabah geldik uçakla. E, kahvaltımızı yaptık güzel bir şekilde. Konya halkı da e, gayet misafirperver ağırlıyor bizi. Şimdi gidip çayımızı kahvemizi içip yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam da maça gideceğiz.
Manisa grubu olarak geliyoruz. Yolculuk güzel geçti, sıkıntılı değildi. İşte bizim taraftarlarımız stadın yanında bekliyor. Biz de gezmek amaçlı bu taraflara geldik.
Emirdağ'da. Güzeldi. Güzel. Yollarımız güzel. Hükümetimiz güzel. Her şey güzel. Biz şu an izindeydik. Maç denk geldi. Hem Konya'yı geziyoruz, hem maça bakacağız. Allah izin verirse. Güzel. Her şey güzel. Şimdilik her şey güzel.
Isparta Eğri'den çıktık. Ee, sabah yedi buçuk gibi çıktık işte. Ee, Beyşehir'e dolaştık. Oradan buraya geldik. Dolaşıyoruz şu anda. Maç saatini bekliyoruz.
Kupa finali için geldik Bursa'dan. Kardeşim, arkadaşı, o da benim arkadaşım, öyle grup şeklinde. Aynen. İnşallah hayırlısıyla maçımızı izleyip döneceğiz.